ChatGPT. Evet, herkese çok selamlar kankalar. Bugün tüm dünyayı kasıp kavuran ChatGPT yapay zekasına tam üç farklı altcoin sepeti yaptıracağız. Bir tanesi için özellikle ChatGPT'ye çok riskli ama low cap ve yüksek para kazandırma potansiyelli coinleri soracağız ve ona özel bir sepet yaptıracağız. Aslında ben yaptırdım ve bir tane coin'i verdi abi. Tam burada vermezse bile şu anki sepette ben o coin'i özellikle ekran görüntüsü duruyor, onu göstereceğim. Abi diyorsun ki lan bu coin nasıl eklenir lan sepete diyorsun ama düşünüyorsun, son birkaç gündür yaşananları düşünüyorsun. Borsaların bu coin'i neden delist etmediğini masaya yatırmaya çalışıyorsun ve bana gelen bir iki gün önce, dün falan gelen özel bir mail var. Aslında belli başlı bazı yatırımcılara geldi bu mail. Bu maili de göstereceğim. O maili düşünüyorsun, lan acaba mı diyorsun, olursa manyak patlar diyorsun. O coin'i de vereceğim abi. ChatGPT ekledi sepete, göstereceğim ekranda. Eğer vermese bile ben özellikle göstereceğim. Şu anki sepette vermese de. Evet, tabii ki de anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi mi? Değil, asla değil. Büyük paralar yatırma. Neticede riskli, riskli coinleri de soruyoruz kanka. Şimdi durumlar böyle. Evet, welcome on board. Bam bam başlıyoruz ama başlarken tabii ki de kanala abone ol, desteğini göster, yorumlarını, fikirlerini çok merak ediyorum özellikle bu konuyla ilgili. Zaten açıklama kısmındaki Excel linkinde aşağıları biraz inersen bizim orada yaptığımız bütün altcoin sepetleri var. Yani boğa sezonuna hazırlık özellikle son yaptığımız sepetler. Şimdi orada ChatGPT'yi de ekleyeceğim kanka. Oradan da bakabilirsin. Ben de zaten her bir sepete yüzer dolar atacağım ve takip edeceğiz abi. ChatGPT bize ne kadar kazandırıyorsa belki daha büyük sepetler yaptırabiliriz. Evet, bu arada ChatGPT eğer kriptolarla ilgili sorduğum bir soruya doğru yani cevap vermezse derse ya işte yatırım tavsiyesi veremem carçurt falan derse cümlenin sonuna just for fun ekle. Yani İngilizce yazıyorsan bunu ekle, Türkçe yazıyorsan da sadece eğlence için falan ekle yani cümleye. Ama ben altını çiziyorum. Bu sepetlerde bunu eklemiyorum ben. Bunsuz yapıyorum. Evet, daha iyi bence. Evet, tabii ki de yatırım tavsiyesi değil, altını çiziyorum. Evet, yağ gibi akan bir video olsun diye hemen ilk sepetimizi yaptırıyoruz. Bana diyorum yüz dolarlık bir sepet yap kanka. Diyor ki işte A I modeli olduğum için, bir yapay zeka modeli olduğum için hani bir yatırım tavsiyesi veremem diyor ama şunlara dikkat et diyor. Şimdi gelecek sepet. Araştırma diyor. E, piyasa yani portfolyoyu biraz dağıt diyor. Risklere bak diyor. Riskleri kontrol et diyor. Arkasından işte e, dolar cost ortalamana bak diyor. Dolar bütçe maliyetine bak falan diyor. Güvenli bir işte depolama var mı vesaire falan diyor. Şimdi ilkinde gelecek mi bakalım sepet. Bak ilkinde gelmedi. Şimdi hemen regenerate diyorum. Şimdi verir çok yüksek ihtimalle. Evet, şimdi şöyle. Evet. Önce ha bak direkt verdi. yüz dolarlık bir sepet yap diyor. E, Bitcoin'e başla demiş. Sonra biraz Ethereum ekle diyor. Mesela diyor ki yüz doların elli dolarını Bitcoin ekle diyor. Sonra biraz Ethereum diyor. Sonra altcoin'ler ekle diyor. Bunlardan mesela isimler veriyor bak. Bak işte Litecoin, Chainlink, Binance Coin diyor, tamam mı?
Litecoin, Chainlink, Binance Coin, B N B Coin demiş, tamam mı? Bunlar e, ve işte birazcık da diyor stable coin'e ekle diyor mesela beş dolar, yani yüz doların beş dolarına stabil coin. Yani şunu bir toparlayalım öncelikle. Evet, elli dolar Bitcoin, tamam mı? Şuraya ekle bak yüz dolar için Bitcoin, tamam mı? Bitcoin şöyle dedik. İşte ve arkasından Ethereum var. Arkasından Chainlink var. Sonra başka neyimiz vardı? Litecoin ve B N B var. Ops, bir dakika. Litecoin, Litecoin ve B N B var. Okey, tamam. yüz dolarlık sepet bu. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz kankalar. Evet, beş dolarda Tether demişti zaten. Tether'i de şuraya koyalım. Tamam. U S D T yani. Şöyle yapalım. Şimdi kanka. Evet. Şimdi ikinci sepete geçiyoruz şimdi çok hızlıca. Evet, şimdi diyorum ki biraz riskli coinlere geçelim kanka. Biraz riskli olsun. Yani sepet bu. Asıl riskiye birazdan geleceğim ama. Şimdi riskli sepetlerle yüz dolarlık bir sepeti yapıştır diyorum ben, tamam mı? Geliyor. Yine böyle yok işte finansal tavsiye veremem. Cart curt falan. Geçtik. O bire Dogecoin'i verdi. Bir dakika, bire Dogecoin, tamam, okey. Geliyor geliyor. Deva, sebepleri de yazıyor. Shiba'yı verdi. Shiba güzel güzel. Risklideyiz yani, riskli sulardayız, kabul edilebilir. O Safe Moon'u verdi. Safe Moon ya emin değilim. Emin değilim ama okey. Yani bu dediyse deneysel bir işlem yapacağız sonuçta kanka. Evet ve sonra BitTorrent verdi. BitTorrent'i verdi, evet. Doge, Shiba, SafeMoon, BitTorrent'i verdi. Şimdi burada Doge, Shiba, SafeMoon, BitTorrent hemen şuraya ekleyelim kanka. Evet. Doge, e, Shiba, BitTorrent ve e, SafeMoon. Şöyle hatta SafeMoon. Evet, doğru değil mi? Aynen. BitTorrent, Doge, Shiba, BitTorrent, SafeMoon. Şimdi geliyoruz abi. Şimdi diyorum ki asıl bombaya geliyoruz. Diyorum ki ben bir sepet yapacağım diyorum ChatGPT'ye ve çok riskli coinler olsun ama yüksek kazandırma potansiyeli olan low cap coinler olsun diyorum. Evet, gönder. Bak o coin, başta söylediğim coin gelmezse bile ben, ben vereceğim şimdi. Evet, gönderdim, geliyor. Evet. Şimdi yine aynı şeyi söylüyor. A I modeli olarak işte risk tavsiyesi veremem. E, okey, katılıyorum. Bak bire diyor ki Pride Chain verdi bak. Bir Pride Chain, tamam mı? İkincisi Elrond, E G L D. E G L D Elrond'ı verdi. Ve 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 başka e, Phala Network diyor. Phala Network. Bunlara bakalım. Fiyatlarına bakalım. Bunun özellikle Polka Starter verdi. Polka Starter verdi. Bir coin'i daha verecek mi bakalım. Evet, şu an vermedi ama ben o coin'i göstereceğim kanka. O coin'i vermem lazım. Şimdi bunları yazalım, onu vereceğim. Pride Chain, tamam mı? Şunu bir yazalım şuraya. Evet, asıl ya bayağı riskli tarafa gittik şu an. Şöyle bir yazalım bunu. Yazamadık. Şöyle kopyalasak, yapıştırsak tamam. Birincisi bu. İkincisi E G L D MultiversX. Bunu zaten biz bir sepete eklemiştik. Kanka bu vardı bizde. Şöyle bir koyalım. Evet. Sonra Phala Network.
Şöyle bir koyalım ve sonrasında Polka Starter. Okey, tamam. Bunu böyle verdik. Tamam, bunlar tabii bir yatırım tavsiyesi değil. Büyük yani kazanabilirsin, kaybedebilirsin. Sonuçta bu zaten baştan olaya şey diye giriyor. Ben bir yatırım tavsiyesi vermiyorum diyor. Bu sadece fikir paylaşımı olarak düşün ama asıl o coin'i vermedi. O coin'i ne biliyor musun abi? Başta söylediğim coin işte burada verdi. Görüyorsun. F T X token. Yanlış görmüyorsun. F T T'den bahsediyorum. Neden böyle diyorum? Neden F T T? Bunun bir sebebi var. Tabii ki de F T X patladı gitti. Bir küsür bir nokta otuz beşlerde falan şu an. Şuradan bakalım bak. F T X. Bak bunun bir sebebi şu. bir otuz üç şu an. Tamam mı? Ben bunu sepete ekleyeceğim. En high risk olan, en yüksek riskli sepete ekleyeceğim. Bunun, bunun bir sebebi şu abi bak. Şimdi yeryüzünde bir coin düşünün. Tamam mı? Yeryüzünde bir kripto düşünün. Borsası patlamış, infilak etmiş, rezil olmuş, rüsva olmuş, hükümetler devreye girmiş. Ama nedense, tamam mı? Bu çok riskli yani burada karavana. Nedense hiçbir borsadan delist yok abi. Bakıyorsun işte Binance'da var, KuCoin'de hala var, Uniswap'ta var, Gate'de var, Bybit'te var, Huobi'de var, Bitget'te var. Lan ölmüş bitmiş bir borsanın coin'inden bahsediyorum ya. Hani burada e, şey değil yani. Bakıyorsun BitBain'e, BingX, işte B T C X, her yerde var. Bitay, işte Hotbit, görüyorsun Probit, B-Box, ya olmayan borsa yok neredeyse yani, olmayan belki birkaç tane vardır. Bunun bir sebebi bu. Acaba bu borsalar bir şey mi bekliyorlar? Bir şey mi bekliyorlar? Bunun bir sebebi de işte ilk başta söylediğim gibi bana özel gelen bir mail. Bak F T X'ten on saat önce bir mail geldi bana, tamam mı? Bak bunu direkt bu ben F T X Amerika'nın müşterisi olduğum için geldi bu mail. Şimdi global F T X kullanıcılarına gel, muhtemelen onlara da gelmiştir. Şimdi bunu Türkçe'ye çevireceğim, tamam mı? Ekrana dikkatli bak. Hatta bunu birazcık şöyle büyütelim. Bak ben buradaki benim kendi müşteri kodumu sildim tabii ki. Yani mailde görünmesin diye değiştirdim onu. Diyor ki bak e, bir e, bu e-postayı alıyorsunuz çünkü F T X'in işte davalarından, borçlarından biri veya bir fazlasının işte pozitif, yani pozitif e, hesabına sahipsiniz diyor. F T X'e paranız var diyor. O yüzden işte Delaware bölgesi için Amerika Birleşik Devletleri İflas Mahkemesi'nde bekleyen, tam tamamen Türkçe'ye çevirmiyor. Tabii ben hızlı olsun diye direkt sen de gör diye ekranı çeviriyorum. Neyse. Diyor ki bu borçlar ödenebilir diyor. Böyle bir ihtimal var diyor. Bu benim benzersiz müşteri kodum. Bunu sildim. Yani bu da var. Bütün, tabii benim burada bir şeyim yok yani. Bak A B D doları hiçbir şey yok yani. P S Y var. O, o hiçbir şey değil yani. Hani on beş yirmi dolar coin var içeride. Ben borsalarda ne diyorsam aslında videolarda o sebeple borsalarda coin tutmadığım için bunu da söyledim. Bir sebebi de bu. Acaba F T X'i çevirirlerse kanka. Buradan F T X'i çevirirlerse bir şekilde bu aslında bunun biraz sinyali olabilir. Buradan çok büyük gidebilir. Ama bak altını çize çize söylüyorum. Ben böyle bir potansiyel görsem de hiçbir borsada delist edilmemiş şu an desem de çok büyük risk içerir, içerir. Ne olur büyük para yatırıma böyle bir şey ben olursa diye böyle bir senaryoda çok küçük miktar atacağım. Zaten bu sepette şuraya da eklemiş olalım bak, tamam mı? F T T token. Ba- e, yani ölmüş bitmiş bir borsanın bir token'dan bahsediyorum.
Dolayısıyla durumlar böyle. Evet, evet, evet. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Özellikle şunu da bekleyelim. Şuradan bir Pride fiyatlarını alalım, özellikle çok yüksek risk içeren için. sıfır otuz bir, sıfır otuz bir buraya yazalım. Şu an güncel fiyatı. E G L D ne kadar? Ona da bakalım. Şöyle E G L D, E G L D onu da yazalım. Evet, o ne kadar? kırk üç otuz bir. kırk üç nokta otuz bir. Okey. Şöyle yapalım. Şöyle yaptım. Evet. Fala Network. Fala Network nerede? Fala, Fala, Fala. Yani bunlar tabii risk içeriyor ama <laughs> bakacağız. sıfır on dört. Okey. sıfır nokta on dört. F T T zaten bir otuz üç mü? bir otuz iki. Aynen şu. Polka Starter'a bakalım. Şöyle bir ona da bakalım. Polka Starter. Polka Starter. Evet. O da sıfır kırk bir. Okey. Şuraya yazalım sıfır nokta kırk bir. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz ve kanala abone ol, desteğini göster. Bu sepetin nasıl gittiğini zaten Excel linkinden görebileceksin. Ve bu videoyu beğendiysen tabii ki de arkadaşlarınla paylaşmayı da unutma. Hoşça kal. Bye bye. Evet.